Evet, sevgili arkadaşlar, size sormuş olduğum şifre sorusu. Hatırlarsınız, 147 eksi 1 artı 1 eksi 2 0 eksi 1. Bu artı 1 eksi 1 0 ne demek? Misal 6 1. Burada 189. Bu demek ki bu 1 ve 8 9'dan bir tanesi var ve bunlar yerinde. Yani mesela 1 vardıysa 1 başta. O zaman 8 ve 9 yok. 8 var ise ortada 1 ve 9 yok. Artı 1 bu demek. 0 ne demek? 5, 2 ve 3 bu şifrenin içerisinde yok. Elimizde 5, 2, 3 yok. Eksi ne demek? 286'ya bakalım. 2, 8, 6'dan, yani burada 1 dediği için söylüyorum bunu. Bir tanesi var bu şifrenin içerisinde ve bunun yeri yanlış. Mesela 2 var diyelim. Misal 2 başta kesinlikle değil. Ya ortada ya sonda. Şimdi temel bilgilendirmeyi yaptıktan sonra sorunun çözümüyle ilgili nasıl bir mantık, algoritma kurabiliriz? Ona bakalım. Burada 0 denmiş. Ne demek? Bu 5, 2 ve 3 sayılarının bu sayı şifrenin içerisinde olmadığını biliyoruz. Şuraya şöyle üçlü sayımızı için bir şablon yapalım. Dolayısıyla 5, 2, 3'ü bu herhangi diğer seçeneklerde gördüğümüz yerlerde üzerlerini çizelim. 286'da var. Diğerlerinde yok. Yani ne yaptık? 2'yi elemiş olduk. Dolayısıyla 8 veya 6 var sayımızın içerisinde. Şimdi eksi birlerle artı birleri kıyaslayalım. 1, 8, 9. 2'yi saymıyoruz. 8 ve 6. Şimdi burada buna artı 1 denmiş. Dolayısıyla biz burada 8'in olduğunu düşünürsek 8'in nerede olması lazım? Ortada olması lazım ve artı olması lazım. Peki burada bakıyoruz. 8 nerede? Burada eksi. O zaman 8 kesinlikle yok. 8'i de elemiş olduk. Anladınız değil mi? Yani 8 var idiyse ortada olmak zorunda. Evet. Tekrardan birinci ile ikinciyi kıyaslayalım. Buradaki benzer sayılar, rakamlar 1. 1 artı idi ise, yani artı 1 ise burada eksi 1 denmiş. Dolayısıyla 1 burada da yok. Yani burada eksi 1 olan burada artı 1 olamaz. Dolayısıyla 1'imiz de yok. Ne kaldı geriye? 9.
6. Şimdi 9 kesinlikle nerede? Sonda. Çünkü artı denmiş burada. 6 nerede? Kesinlikle sonda değil. Burada veya burada. Hemen bu seçeneğe baktığımız zaman 6 var zaten ama ortada eksi olduğu için dolayısıyla başa koymak zorundayız. 6. 6'yı da bildik. 9'u da bildik. 6 ve 9 olduğuna göre 4 yok. 4 yoksa birinci seçenekte de 4 yok. Geriye kaldı 7. 7 zaten tek ihtimal ortası. 679. Umarım çözümü beğendiniz. Bu tarz sorularla kırtasiye sayfası olmamıza rağmen karşınızda olmam benim şahsi ilgimden dolayıdır. Onu belirtmek isterim. Sonuçta fikri beyni hür, vicdanı hür, sanatçı, geleceğin mimarı olan gençler olaraktan sizler beyninizi, aklınızı, yeteneklerinizi keşfetmek zorundasınız. Kendinize doğru bir araştırma yapmak zorundasınız. Hangi konulara yeteneğiniz var? Ve o konunun üzerine gitmelisiniz. Nasıl ki beş parmak eşit değil, her birisinin ayrı görevi var. Hiçbirisinin kıymeti diğerinden az değil. Baş parmak çok kıymetli gibi gözükse de küçük parmak da çok daha değerli. Önemli olan insanların yeteneklerinin ortaya çıkması ve bunun için gayret etmek. Okuyalım, öğrenelim, sanatla, bilimle uğraşalım. Sadece derslere bağlı kalmayalım. Ezbere dayalı sisteme kesinlikle karşıyım. Düşünelim, okuyalım, araştıralım, merak edelim, hayal kuralım. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Gelecek sizlerin. Teşekkürler.